Bizler bugün rotamızı İstanbul Başakşehir'e çevirdik efendim. Motosiklet alanındayız. Bu alanla alakalı birçok şey konuşacağız. Detaylı bilgiler, püf noktalar öğreneceğiz ama bunlardan önce yanımızda işletme sahibimiz Ümitcan Bey var. Öncelikle kendilerini tanıyacağız ve bütün detaylı bilgileri Ümitcan Bey'den öğrenmiş olacağız.
İsmim Ümitcan, Sivaslıyım. 5-6 yıldır bu sektördeyim. Yeni açtık burayı. Bir 3 ay kadar oldu. Ondan önce yol yardım mobil servisimiz vardı.
Sizler burada neler yapıyorsunuz? Vermiş olduğunuz hizmet ve faaliyetler nelerdir?
Burada da motosiklet tamir yapıyoruz. Yedek parça satışımız var. Yol yardım ve nakliyemiz devam ediyor, dışarı aracımız. Yani o şekilde faaliyet gösteriyoruz burada.
Aslında sizler tamamıyla motor alanı ile ilgileniyorsunuz diyebiliriz.
Evet, sadece motosiklet doğrudur.
Sizler burada peki randevu sistemiyle mi ilerliyorsunuz? Buradaki sistem nasıl ilerliyor?
Randevu sistemiyle açıkçası pek ilerlemiyoruz. Yani tabii ki bazı müşterilerimiz arıyor bizi. İşte ben yani yarın sabah kaçta açıyorsunuz, 9'da açıyoruz diyoruz. Ona göre geliyorlar ama yani tam randevu sistemiyle çalışıyoruz denilemez.
Yani aslında burada acil yardıma ihtiyacı olan insanlara da sizler yardımcı oluyorsunuz. Fakat aynı zamanda randevu sistemiyle de ilerliyorsunuz diyebiliriz.
Yani kısmen.
Şimdi bu noktada aslında tamirciliğin en önemli noktalarından birisi de ürünün kalitesidir. Peki sizler bu kaliteyi nasıl sağlıyorsunuz?
Hı hı. Onlar tamamıyla müşteri isteğine bağlı. Yani çevremizde çok motorcu, yani kurye motorları olduğu için onu müşteriye bırakıyoruz. Orijinal isterse orijinal takıyoruz, yan sanayi isterse yan sanayi takıyoruz. Yani fiyat listemiz onlara göre değişebiliyor. Yani şimdi bizim bu sektörde okul pek önemli değil. Yani daha önceden yani bu işi yapma seviyesi, bilme seviyesi, yani ustalığı önemli.
Şimdi bu noktada biliyorsunuz ki müşteri memnuniyeti de çok önemli. Sizler bu memnuniyeti nasıl sağlıyorsunuz?
Yani bizler bu memnuniyeti nasıl sağlıyoruz? Yaptığımız işçilikle. Yani sadece işçilik konuşuyor burada.
Bizler buraya geldik diyelim bir motosikletimiz var. Ümitcan Bey işte şu tarihte bana lazım, çıkartabilir misiniz? O tarihte çıkmadı motosiklet. Sizler nasıl bir çözüm sağlamış oluyorsunuz?
Kendimize ait birkaç tane motorumuz var. İkame motor da verebiliyoruz müşterilerimize. Yani müşterilerimizin memnuniyeti bizim için önemli. Ondan dolayı mağdur etmemeye çalışıyoruz.